Kafa kafaya versinler. Bunu biz nasıl tutacağız ya? Bitireceğiz. Elimize. Gitmez değil mi?
Avlayınca gitmiş. Avlayınca zorunu verdik ama.
Hı, zaten
Yani işe yaramadı işte. Avla çevirdim. 500 kilo geldi. Şöyle şöyle balık.
Etini özellikle yani şeyleri ısı işlemde de öldürüyor. Önümüzdeki balık şeyi hastalık ölüyor.
Hadi ya. O zaman yem yapayım.
İstiyorsunuz.
Evet, Adrasan'da bu aralar çok fazla balon balığı var. Bütün olta balıkçılığı yapan arkadaşların oltalarına geçiyor.
Zarar veriyor değil mi?
Zarar veriyor tabii.
O balıkların suyunu değiştirmiş.
Çıkarsana.
Kaç kilo la bu? Al. Al. Parçalıyor. Oo.
2021 yılında 4000 balık, 4800 düzeltiyorum, 4800 balıkla müracaatları gerçekleşmişti. 2020 yılında ise 35.000 balık teslimi yapıldı. Biz desteklemesini ödedik. Bu yıl itibariyle yaklaşık 250 bin balığa, büyük olan 250 bin balığa 250 bin adetine vereceğiz. Küçük olan türlerine de 1 milyon balığa destekleme vereceğiz. Tabii bu destekleme verirken balıkları iki sınıfa ayırdık. Birincisi büyük olan tür dediğimiz Lagocephalus scalatus denilen ve Akdeniz'de çok yoğun olarak bulunan, ebat olarak da büyük olan balığa veriyoruz. Bunun değeri, yani kuyruk başı değeri 12,5 lira balık kuyruğu başı. Bunun sebebi şudur. Bu hem büyük hem de daha fazla yavrulama yapıyor. Doğal olarak da bu balığı eğer biz daha fazla temizleyebilirsek habitattan, biliyorsunuz baskın bir tür zaten. Bu anlamda Daha fazla, daha iyi bir mücadele yapmış olacağız. Diğer 7 türümüze de kuyruk başına yine 2,5 TL desteklemesi yapacağız. Yaz aylarında derinlere gidiyor balık. Doğal olarak da bunun balıkçılarımız tarafından avlanması daha meşakkatli ve daha pahalı hale geliyor. Doğal olarak da bu dönemlerde, yazın sıcak olduğu dönemlerde avlanmasında biraz daha ertelemeye gidiyor balıkçılarımız. Ancak Eylül, Ekim gibi biz istediğimiz bakanlığımızın verdiği rakamlara ulaşacağımızı düşünüyoruz. Kesinlikle tüketilmesi yasak. Zaten destekleme haricinde, desteklemeye müracaat etmiş balıkçılar haricinde karaya çıkışı yasak. Dolayısıyla tüketilmesi de yasak bir balık. Bu bakanlığın aldığı tedbirlere uymamaktan 16 bin lira cezası var.
Burak canlıya veriyorlar şu an tüm kanallara. Hafif hareketlerle. Şöyle zoom gir, genel göster. Nasıl?